Merhaba Aslan Burcu ve Yükselen Burcu Aslan olanlar. 21-27 Temmuz haftasını konuşuyoruz. Tabii ki bu haftanın gündeminde Aslan Burcu'nda gerçekleşecek yeni ay var. Bu da 24 Temmuz'da gerçekleşecek arkadaşlar. 2 derecede gerçekleşecek. Kişisel ve bireysel haritalarınızda 2 derece ve yakınlarında bir gezegeniniz varsa ya da yükselen burcunuz bu derecelerde ise doğrudan ve direkt etki alıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi Aslan Burcu sizin birinci eviniz, yani hayatınızla ilgili önemli bir karar almak üzeresiniz. Yeni başlangıçlar yapmak üzeresiniz. Yıldızınızın parladığı bir dönemden geçiyorsunuz. Sözünüzün, itibarınızın çok üst düzeyde olduğu bir süreçten geçiyorsunuz. Öncelikle bunu unutmayın arkadaşlar. Diğer taraftan Plüto'dan bir baskı yiyorsunuz. Yani siz lider ruhlu kişilersiniz. O yüzden karşınızdaki Plüto size birlik ve bütünlüğü anlatmaya çalışıyor. Gel bizim başımızda ol, bizi yönet, bizi bilgin ve donanımınla başımızda ol, müdürlük yap, liderlik yap diye bir baskı yaşıyor. Çünkü karşınızdaki Plüto da Kova, Kova da böyle evrenseldir, kalabalıktır, büyük bir kitle anlamına gelir. Büyük bir kitlenin size ihtiyacı var ve kendi bilgini, donanımını, kariyerini artık ortaya koymak adına geri planda kalamazsın, harekete geçmek zorundasın diyen bir gökyüzü var. Bu nasıl bir süreç yaratabilir? Tabii ki diğer taraftan Satürn ve Neptün de konuşacak olursak, belki de kimliğini, kişiliğini, karakterini ortaya koyup bir e-ticaretle uğraşabilirsin. Akademisyenlikle ilgili bir konuyu tetikleyebilir senin için. Aynı zamanda e-ticaretle ilgili bir düşüncen, bir projen devreye giriyor olabilir. Buralarda alacağın sorumluluklarda ciddi anlamda profesyonel bir hale geleceksin demektir. Yine yurt dışı bağlantılı işler konusunda da ciddi bir atılımda bulunabilirsin. Diplomat olmak isteyenler için bu harika bir açı diyebilirim. Tabii ki belli bir kısım kişiyi ilgilendirir belki böyle bir durum ama bir diplomat rolü üstlenmek, aracılık yapmak, kendi liderliğini ve kişiliğini ortaya koyarak bir halkın sözcüsü olmak yine söz konusu olabilir. Tabii ki parladığımız da bir dönemden geçiyoruz arkadaşlar. Sosyal medyada daha önce çabaladığımız konulardan artık sonuç aldığımızı fark ediyor olabiliriz. Aynı zamanda reklam verdiğimiz, işimiz için reklam verdiğimiz bazı durumlar olabilir ve bunların geri dönüşleri bizim için güzel bir performans yaratıyor olabilir. Reklamlardan kitlemizi büyütüyor olabiliriz. Arz talep çok fazla oluyor olabilir. Ve artık belki de ciddi anlamda yaptığımız yatırımların karşılık bulduğu bir süreçten de geçiyor olabiliriz. Pasaport, vize gibi bir işlemimiz varsa, daha önceden bunlarla ilgili girişimlerimiz varsa bu dönemde sonuç alıyor olabiliriz. Yurt dışına eğitim amaçlı çıkıyor olabiliriz arkadaşlar. Bunlar da yine olmazsa olmazlarımızın arasında, belki doktora yapmak adına yurt dışında bir başvurunuzun kabul olduğunda bu süreçte duyuyor olabilirsiniz ve bunlarla ilgili girişimleriniz sonuç vermeye başlıyor olabilir arkadaşlar. Tabii ki bireysel hayatlarımızda özellikle altını çizmek isterim. 0 derece, 1 derece, 2 derece ve 3 derecelerde gezegenleri olanlar buradan doğrudan etki alıyor olacaklar. Özellikle 0, 1 ve 2 derecelerdekiler zaten halihazırda başlamış konuların şu anda artık görünür hale geldiğini görürse 2 ve 3 derecelerdeki gezegenleri olanlar bu süreçte yeni bir şeyin başladığını unutmamaları gerekir. Umarım en iyi şekilde değerlendirirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.